Antalyaspor mücadeleye başladı. Şimdi Eto ceza sahasında Motta geldi. Top boşta kaldı. Kaleye doğru Muammer. Motta. Ramon Motta. Gitti Motta. Şimdi pas Samuel Eto. Samuel Eto. Eto yerde. Cüneyt Çakır penaltı diyor. Cüneyt Çakır düdüğünü çaldı. Penaltıyı verdi. Muammer kalesinde Eto geliyor. Samuel Eto vuruyor ve gol! Samuel Eto! Antalyaspor bir sıfır önde. Kayserispor deplasmanında. Gol Samuel Eto. Eto. Kaleye baktı Eto. Samuel Eto yerden Danilo. Danilo. Danilo'dan Eto'ya harika pas. Samuel Eto, Muammer. İşte Danilo. Eto'o'nun vuruşu Muammer. Mihailovic yerden Veriton bıraktı Umut'a. Umut ceza sahasında Fornezzi. Samuel Eto. Eto attı çalımı Eto. Verdi pası Eto. Şimdi Danilo orta içeriye. Ramon Motta. Ramon Motta. İşaret geldi Diego. Sert duruyor Diego. Kaleci Muammer. Ceza sahası çok kalabalık. Deniz geliyor. Deniz kaleye doğru gönderdi. Kaleci Fornezzi, maç bitti. Maç bitti. Antalyaspor bu sezon ilk galibiyetini alıyor.